Ya oğlum bu şikayet meselesi, ben çok hassasım bu konularda, çok zor şikayet ederim. Geçen gün birinin içinden geçtim. Eğer beni izliyorsan seni ben var ya... Ya arkadaşlar bak, Sait Sarp şahit, şahit. Anlatıyorum çok hızlı. X bir alışveriş sitesinden sipariş verdim. Gün içi teslimatı var. Ve acil gelmesi gereken bir şey. Ucuz da bir şey değil. Gün içi teslimattan gördüm, sırf orada özellik var diye aldım. O gün gelmedi. Tamam mı? Başka bir firmayla çalışılıyor yani. Başka bir firma getiriyor. Onların günlük teslimatını o yapıyor herhalde. Gelmedi, olabilir. Sıkıntı yok. Dert değil. Ertesi gün bakarız. Ertesi gün oldu. Bekliyorum şimdi. Yani ev, evde bilhassa bekliyorum ki şey olsun. Hani alayım o ürünü, bir an önce işimi çözeyim diye. <laughs> Neyse arkadaşlar. Akşam oldu. Bekle bekle. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Amına koyayım gelmiyor ya. Ondan sonra tabii şimdi aynı gün teslimatta mesaj geldi. Dağıtıma çıktı, teslim edilecek diye. O gün bekledik, gelmedi ya. Ertesi günde akşama doğru gelmeyince dedim ki ben bir arayayım. Yani bir gün önce de aradım kurye firmasını. Ertesi gün de aradım. Dedim ki arkadaşlar kargom gelecek mi yani? Hani bana bunun bilgisini verin. Güvenliği falan da tembihledim. Almam lazım onu. Akşam oldu. Ulan sistemde özelliği varmış. Gelen mesajda link varmış. Linki açtım, orada kuryenin konumunu, kuryeye ulaşma, her şey var. Arkadaşlar <laughs> tıkladım, konuma baktım. Aşırı kel alakası, alaka bir yerde duruyor. Bastım telefona, kuryeye ulaşacaksınız diyor. Açtı kurye. Kardeş dedim getireceğim, espri yaptım ha. Ya dedim geleceğim mi dedim ya, hiç uğramayı düşünüyor musun falan. Böyle gayet soğuk attı bana. Hater mıdır nedir amına koyayım? <laughs> Soğuk attı, dedi ki on buçuk on bir gibi e, getireceğim dedi. on buçuk on bir akşam. Ulan dedim, hatta düşündüm, adama baktım on bire kadar dağıtım yapıyor yani. Saat dokuz oldu, on oldu, on bir oldu. Gelen giden yok, on bir buçuk. O uygulamaya tekrar girdim. Kuryeye ulaşa bir tıkladım, telefonu kapalı. Şimdi bana geliyorlar ufak ufak, tamam ya. Her, ya insanın başına her şey gelebilir. Allah korusun kaza yapmıştır. Çok terste kalmıştır. İnsanlık hali bunlar. Bana on on birde getireceğim dediysen on on birde getir. Getiremeyeceksen, eğer bu planlı bir şeyse getiremeyeceğim de. Ya da on on birde ben sana ulaşabileyim. Ya da getirmeyeceksen ne bileyim bir ulaş. Ya bilmiyorum yani şimdi nasıl hizmet yapılır bilemem o kadarını. Ben olsam ulaşırım. on on birde getireceğim dediysem. Kimse gelmedi. Ulan konumuna bakıyorum aynı yerde amına koyayım. <laughs> iki yüz saattir aynı yerde. Akşam yine firmayı aradım. Dedim böyle böyle bir durum oldu. Bir sıkıntı mı var, hani bir kaza maza gibi durum var falan. Hep aynı tantanalar. Biz size döneceğiz, biz size haber vereceğiz. Bilmem ne. Şimdi sinirlendiğim noktaya geliyorum. Bak tam olarak sinirlendiğim noktaya geliyorum. Bunların hepsi yaşandı.
Uygulamaya yine girdim. Saat on bir buçuk on ikiye doğru oluyor bu sanırım. İşte o telefonla ulaşamadım ya, yine kıllandım, bakacağım. Aa, bir baktım güncelleme gelmiş. Ziyaret yapıldı, kişi yok tarzında bir bildirim. Abi bana bir geldiler. Önceki güncellemelere de baktım. Bir gün öncesinde de gelmiş ama beni bulamamış güya. Yok öyle bir şey, yalan. O gün de öyle bir şey oldu. Daha gözümün önünde güncellendi. Böyle o sarı oluyor. Sarıdan tak yeşile ya da kırmızıya dönüyor. Bir şeye dönüyor. Bir baktım ziyaret ettik, bulunamadı kişi. Hemen güvenliği aradım. Ya dedim kardeş hani sen zaten tembihlisin de. Dedim ki geldi mi buraya bir kurye herhangi? Yok abi kimse gelmedi dedi. Ulan ya sinir yaptı bende yani. Böyle kıl emekli subaylar gibi şey yapmak istemiyorum. Böyle dertlenmişim gibi dedim. Umursamam böyle şeyleri de. Önemli kargo. Kendim gidip alsaydım iki dakikada alırdım. En son bunlar olunca sinirlendim. Yine aradım firmayı. Böyle böyle oldu dedim. Ee, biraz da sert konuştum. Dediler ki yarın gene dağıtıma çıkacak. Peki dedim, dağıtıma çıksın. Öğlen oldu, akşam oldu. Gelen giden yok. Arıyorum, açan da yok. En sonunda iptal ettim. Dedim ki gelmesin abi, ben giderim. Gittim bir tane işte bindim arabaya, bastım. Almam gereken şeyi buldum, aldım. Geldim eve. İptal edildi. Firmaya ulaşıldı. İptal onayı geldi. Saat böyle on bir gibi on iki gibi kapımda bir ses tıkır tıkır tıkır. Tıkır. Kapıyı bir açtım, kargo gelmiş. İptal ettiğim halde. Dedim ki ya ben bu çocuğu döveceğim amına koyayım. Yani bir, bir çıkacağım, koşacağım, ense köküne vuracağım bir tane. Çünkü dalga geçiyor yani. Zile de basmadı. Güvenlik de tembihli olduğu için beni aramadı. Adam gene kaçtı benden. Aldım o kargoyu böyle dişleyeceğim. Tekrar aradım firmayı. Ya dedim bu iptal edildi bugün. Hani bana teslimi yapılmadan depoya geri dönüleceğine dair kargo firması onay geldi. Dedim niye bu bana geldi? Ama iptal edildi beyefendi o dedi. E dedim ben bunu sıçtım mı? Yani salondan yaptım böyle kapının önünde spam mı oldu amına koyayım o ürün? Gelmiş bırakmış arkadaş. Ondan sonra tekrar alışveriş sitesine bağlanıldı. Onlar beni geri aradı gecenin bir vakti. Dediler ki iade etmeniz gerekiyor. Gideceksiniz. Bir kargo firması işte kodu şu, gidip vereceksiniz falan. Deli etti beni üç gün ya. Steve herhalde amına koyayım. Şimdi bir daha ben o siteden şimdi alışveriş yapsam yüksek ihtimal aynı bölgeye bakan aynı arkadaş gelecek. Bizim çocuklara da söyledim. Bu hafta bir iki tane daha alacağım bir şey var. İnatla o siteden alacağım. Gün içi teslimat alacağım. Ondan sonrası bakalım. Bir yüzleşmek istiyorum arkadaşlar. Yani bilerek mi yapıyor acaba?
Öyle bir anımı anlatmak istedim size. İnanın hiç şey bir tip değilim ben. Uyuz bir tip değilim. Böyle aman kıllık yapayım. Bu bugün teslimattı. Nasıl gelmedi? Şikayet edeceğim sizi falan. En nefret ettiğim insan tipidir bu arada. Ama o iki defa ziyaret ettik yerinde yoktu dedi ya. Oh. Firma ismini vermeyeceğim. Hayır. Chatten yazanlar oluyor. Vermeyeceğim. Çünkü kimsenin ekmeğine de zarara. Birkaç arkadaşım söyledi bana abi story at falan. Dedim yok o kadar da değil amına koyayım yani. Hani ne yapalım işimiz çözülmedi de. Bilemiyorsun ki adam hani o işi ne maksatla gelmedi, ne oldu, başına bir şey mi geldi, bir sıkıntısı mı var? Ya o adam işten atılsa şimdi ne olacak? Ben onun vebaliyle nasıl yaşarım yani? Yaşayamam. Dert yaparım yani içime. Haklı bile olsam ama farklı şekilde çözeceğim. Ben onu yüz yüze konuşmak istiyorum.
Mı?
İşini düzgün yapsın abi. Kesinlikle katılıyorum. Zaten bu tip şeyleri şikayet etmediğimiz için, belki de üstte durmadığımız için, alıştığımız için bu sisteme kimse işini yapmıyor. Sadece aradığım firmaya çok böyle okkalı bu lafları çaktım. Dedim ki bir vurgu yapıyorsanız o vurgunun hakkını vermek zorundasınız. Bunu yapamıyorsanız, hele bir de yani işin içinde geldik yoktunuz mantığıyla hala bu iş iki bin yirmi ikide devam ediyorsa yapmayın dedim bu işi yani. Onlar beni bilmez, ben kimim, adımı görüyordur da tanımıyordur etmiyordur. Hani kalkıp da şey yapacaktım herif değilim. Hani git giderim sizi sosyal medyada paylaşırım. Ne zaman yaptım böyle bir şey de. Ama dedim yapmayın bunu yani. Düzgün yapın kardeşim işinizi. Bir de bana diyor ki biz bu konuda diyor aşırı hassasız diyor. Biz diyor bu konuda en, en önemli kriterimiz bu diyor. Hata payı yok bizde diyor. Belli amına koyayım yok.
Sikko sikko sipariş verir. Bir lira bahşiş vermez. Üstüne bir de duyar kasar. Bakalım yine ne saçmalayacak.
Oo, hoş geldin, hoş geldin.
Ee, buyurun siparişleriniz.
Ya sizin işiniz de çok zor ya. Vallahi var ya acayip acıyorum.
Ben en çok şeyi seviyorum. Bir yerden sipariş verdiğim zaman bana geri mesaj atıyor. İki tane var. İsimlerini vermeyeyim. Abi geliyorum çıktım ama böyle siparişi verdikten on dakika sonra amına koyayım ya. Nasıl bir hızsa, nasıl seviyorsa beni. Gelirken sigara alayım mı abi? <laughs> Yok diyorum da alma manyak mısın, gider alırım kendi sigaramı. Bir de bir şey daha anlatacağım bu hafta. Rahil hoş geldin kardeş. Şimdi ayıptır söyle. Söylenmez ama şimdi bahşiş veriyorum ya. Bir de espri yapıyor böyle. Şimdi sen mi bana donate attın abi? Ben de bunun yarısını sana atayım. Sen bana bir dahaki gelişimde bir daha donate at. Böyle dönelim abi. <laughs> Siktir git. Ya oluyor oğlum çok ya iş, işi düzgün yapmak çok önemli. Bir de ne olursa olsun sizin de tavrınız çok önemli arkadaşlar. Sadece kuryelere değil yani. Ben görüyorum insanları markete giriyor bir şey alacak. Harbiden az önce konuştuğum muhabbet gibi. Gö- ya, yüzüne bakmıyor ya. İnsanlığımız öldü biraz bizim. Şimdi doğruya doğru. Bir teşekkür etmeyi, bir eyvallah demeyi, bir gülümsemeyi, dikkatli git demeyi. İlk, bir, var öyle ben kazası belası diyorum giderken dikkatli kullan diyorum. Üç gün sonra geliyor abi sen bana dikkatli kullan dedin. Ondan sonra o gün kaza yaptım. E ne yapayım şimdi demeyeyim mi yani amına koyayım sen kaza yaptın diye. Benim mi gözümdeydi sana?
Çok garip şeyler yaşanıyor. Tabii beni tabii tanıdıkları için bu yaşanıyor. Yani tanımasa bilmiyorum. Garip garip kuryeler de var. Yok değil. Geçen bir ayıp söylemesi bir arkadaşım geldi. Tatlı söyledim ona. Güvenlik beni aradı. Bir tane psikopat geldi. Dikkat et dedi mesela. Garip şeyler oluyor. Bulamıyor, sinirleniyor, arıyor. Bir beş defa arıyor beni. Adres nerede? Ya anlatıyorum sana bak şu sağında kalsın buradan gir. Ondan sonra sitenin adı bu, gir. Beş dakika geçiyor bir daha arıyor. Siteyi bulamıyorum. Yanında diyorum şey var mı? Navigasyon var mı? İnternetim var mı? Cevap yok. Kapatıyor tekrar. Geldi etti bir şekilde geldi vardı. Gözümle izliyorum böyle ayakta bekliyorum. Çünkü sipariş zaten bir, bir saat oldu. Karşı daireye gidecek. Karşı kısma, karşıdaki eve. Gidiyor, geri geliyor. Motorun başına geliyor, telefonu açıyor. Kafasını kaşıyor. Poşeti motora bırakıyor, geri alıyor. En sonunda ben aradım onu. Dedim ki ne yapıyorsun orada? Evi bilmiyorum diyor. Ya oğlum zaten iki tane ev var amına koyayım. Yani birine gel işte. Sonra bağırdım geldi. Dedim başarabildin gelmeyi, başardın. Kafam dalgın ha bugün biraz dedi. Üzüldüm mesela orada yani. Takma kafanı oğlum falan dedim. Ama sipariş bir önüme attı. Böyle ben parayı verirken böyle ilgilenmedi. Neye sinirliyse. Burada şey diyemiyorsun. İşini iyi yapsın o zaman amına koyayım diyemiyorsun. Çünkü o da insan. Böyle olmamalı ama oluyor.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.